Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle beraber çok güzel bir tren tasarlayacağız. Bu treni süslemek için de peçeteler kullanacağız. Gerekli olan malzemelerimiz peçete, pirit, parmak boyası. Parmak boyası yoksa annelerinizden gıda boyası ödünç alabilirsiniz. Ve bir adet kutu. Bu kutuyu trenimizi çizmek için kullanacağım. Hazırsanız başlayalım. İlk önce kalemimi kutumun etrafında gezintiye çıkartıyorum. Hoppa. Şimdi trenimiz için gerekli olan bölümleri yapıyorum. Sizler de bana çizdiğiniz vagonları, treni atabilirsiniz. Çünkü merak ediyorum nasıl yaptığınızı. Benim trenim biraz komik oldu. Evet. Bu benim trenim. Eminim sizler daha güzelini çizeceksinizdir. Şimdi trenimizi süslememiz gerekiyor değil mi? Böyle çok renksiz görünüyor. Öncelikle evdeki peçetelerimizi yırtıyoruz. Bunlardan bir sürü yırtmanızı istiyorum. Hoppa. Çok eğlenceli. Böylelikle parmak kaslarımız da güçleniyor. Oo, bir sürü yırtıyorum. Yırttıysak eğer piritimi alıyorum ve vagonlarıma sürüyorum. Ve peçetelerimi yapıştırıyorum. Yırttığım peçeteleri vagonlarıma yapıştırdım. Ama bunlar yine çok renksiz görünüyor. Bunları süslemeye ne dersiniz? Parmak boyamla onların üzerlerine bastırıyorum.
Böylece daha renkli ve daha güzel görünüyor. Biliyorum görmek için sabırsızlanıyorsunuz. Ta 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 tam. Bu benim trenim. Sizler de tasarladığınız trenleri bana atmanızı istiyorum. Hoşça kalın.